Geçen günlerde gevrek yaptık. Kültürümüz, güzel eski yemeklerimiz kaybolmasın diye bugünlere, videolara taşımaya çalışıyorum. Eski insanlar da yapmış. Bir tane teyzemiz anlatmıştı. Isırganı haşladık. Isırgandan şifa olsun, bir şey olsun diye yapmamışlar. Onlar un azmış, insan kalabalıktı, un alacak güç yoktu diyor. Ta eskiler ama. Hani vitamin olsun diye, renk katsın diye, çocuklarımız istedi diye yapıyoruz da onlar yokluktan yapmışlar. Evet gönül dostlarım, unu eledik, erişte makarna yapacağız. Bizim köyde makayna, normalde makarna, erişte her türlü yöreye göre isimleri değişen kesme makarna yapacağız arkadaşlar. Neli yapacağız? Karadut sulu. Karadut bu sapsız Anadolu'daki şifalı karaduttan yazdan sularını çıkarıp şöyle şişelere dolaba dondurmuştum. Bir tane çıkardım, buzu çözüldü. Un eledik. İrmik yeteri kadar. Şöyle irmik ilave ediyoruz. Tuz yeteri kadar. Kesme makarnaya biz yumurta ilave etmeyiz, eklemeyiz. Dut suyuyla yoğuracağım. Karadut suyu, rengine kurban oldum. Su kullanmayacağım. Sadece karadut suyuyla yoğuracağım arkadaşlar. Çok süper olacak. Hem şifalı olacak hem de rengi güzel olacak, lezzetli olacak. İstek üzerine yapıyorum bunu. Kıvama gelesiye kadar güzelce yoğuracağım. Kıvama gelesiye kadar yoğurduk. Kapağını kapatacağız. 20 dakika, yarım saat kadar bekleyecek. Ya Allah bismillah dedik ya. Polen büyüyüp makarna yiyecek duruma geldiğinde ona ıspanaklı yaparız, havuçlu yaparız. Şimdi annesine yapıyoruz. Annesi yesin bakalım. Polen daha bir yaşından sonra yiyebilir bunları. Ezemez dişinde. Onun yiyecekleri ayrı. Kuzucuğumun. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız iyiyiz arkadaşlar. İşte böyle güzel güzel günlerimiz geçiyor. Asker yolu bekliyoruz. Askerimiz geldi mi bakalım, hayırlısı artık. Çocuklarımızla mı kalırız bayrama kadar? Yani köye mi gideriz bilmiyorum. Güzel oldu. Şöyle harika oldu. Aman nazarlar değmesin arkadaşlar. Tepitelim.
Çok kurutmayacağız. Biraz tepittik mi şöyle seriyoruz. Bismillah. Şöyle gitmem lazım. Tepiteceğiz, iyice pişirmeyeceğiz. Bayağı bir büyük geldi. Şöyle sallandı, taştı. Güzelce yırtmadan çevirdik, tepidimi alacağız. Tepimiştir. Pişirici olsa o kadar zor olmaz. Orada pişirirken, tepitirken, pişirme demeyeyim de tepitme. Tepitirken burada ben açarım. İyi olur da olmayınca da, yalnız olunca da böyle olur. Olsun bakalım, hayırlısı. Kesme makarna, erişte. Bizim köyde makarna dediğimiz el açması, el yapımı. Makarnaya yumurta koymuyoruz. Yani hamuruna yumurta kullanmıyoruz. Bunun nedeni de eskiden beri ta köyümüz kurulduğundan yani bu yana yumurta kullanmamışlar. Hamiş ablaya sordum, Halime ablaya sordum. Annem kullanmıyordu zaten, ebem kullanmıyordu, yengelerim. Köylülerimiz hiçbiri, Ayşe teyze olsun, Döndü abla, hiçbiri kullanmıyor. Bunun nedenini sordum. Herkes yumurtalı yapıyor, siz neden yumurtalı yapmıyorsunuz dedim. Dediler ki yumurta uzun süre dayandırmıyor, kokutuyor. Yani biz böyle un, su, tuz, bir bardakta irmik eklersek uzun yıllar kalabiliyor dışarıda, buzdolabında değil yani. Dışarıda bozulmuyor dediler. Eskiden biz böyle yapardık, dağacıya çıkılardık. Bayağı bir kalırdı diye söylediler. Geçtiğimiz yıllarda komşularla biz, o zaman YouTube çekmiyordum ben. Böyle kesme makarna, erişte, her neyse bizim köyde makarna olanı yaptık. Bayağı bir yumurta kullandılar arkadaşlar. Nasıl anlatayım size? 1 kilo una diyeyim ben 5 tane yumurta kırdılar. Hesabını siz yapın, katlayın yani.
Baya çok kırmışlardı. Şimdi sayısını bilmiyorum. Yanlış ifade kullanmayayım. Kokuyordu makarna. Bu neden böyle dediğimde yumurta çok gelmiştir. Yumurtadan dolayı koku yapar falan denilmişti o zaman. Ben de buna şahit oldum. Biz yumurta kullanmıyoruz. Hiçbir şekilde yumurta kullanmıyoruz. Kullanan kullanır. Seven kullansın. Biz kullanmıyoruz. Ben büyüklerimizin geleneklerini, göreneklerinde ne gördüysem köyümüzde, töremizde onları genelde video çekmeye, canlandırmaya gayret ediyorum arkadaşlar. Yumurtalı olur mu? Olur. <laughs> Niye olmasın değil mi arkadaşlar? Yumurtalı da olur, yumurtasız da olur. Hatta irmiksiz de olur. İrmi sonradan eklemişler. Ebem hiç irmik kullanmamış kesme makarnalara. Mesela un, su, tuz. O kadar. 3 şey. İncecik açarlarmış. Kara fırında böyle odun ateşinde kızartırlarmış. Gevrek olsun, işte kesme makarna olsun. Ramazan gelmeden 10 gün 15 gün önce toplanıp şöyle komşularla herkes eşiyle, dostuyla, akrabasıyla Ramazan hazırlığı yaparmış arkadaşlar. Gevrek. Geçen günlerde gevrek yaptık. Güzel bir aş bizim eski insanlarımızın böyle hazırladıkları daha güzel arkadaşlar. Tabii ki kaybolmasın bunlar diye de videoya başlık attım. Yani bizim güzel böyle kültürümüz, güzel eski yemeklerimiz kaybolmasın diye bugünlere videolara taşımaya çalışıyorum. Eskiden dut suyunda bu şekilde makarna, makayna, erişte yapılmış mı? Yapmış arkadaşlar. Eski insanlar da yapmış. Hatta bir tane teyzemiz anlatmıştı. Isırgan. Isırganı haşladık, ezdik, yaptık. Ama onlar böyle ısırgandan şifa olsun, bir şey olsun diye yapmamışlar. Onlar un azmış, unun içine ne kadar neler karıştırabiliriz diye bir şeyler karıştırıp böyle makarna olsun, ekmek olsun yapmışlar. Biz diyor ısırganı diyor kaynattık kaynattık dedi bir tane teyze. Hem makarna yaptık, hem ekmek hem pide yaptık. Çocuklarımıza yedirdik. Çünkü un 1 kiloydu. Uzun hani insan kalabalıktı, un alacak güç yoktu diyor. Ta eskiler ama 100 yıl, 150 yıl öncesini anlatmıştı yaşlı bir teyzemiz. 94-95 yaşında vefat etti arkadaşlar.
Yani onlar da böyle karıştırmışlar. Biz şu anda hani vitamin olsun diye, renk katsın diye, çocuklarımız istedi diye yapıyoruz da onlar yokluktan yapmışlar. Demek ki ta asırlardır böyle geliyor bu gelenek görenek. Hatta dudu diyor, ben beyaz dudu ezdim. Ezerek una karıştırdım. Çekirdekli çekirdekli diyor dudu yani. Hani süzmemiş. Ufak ufak kestim. Pekmez döktüm. Çocuklarıma öyle tatlı yedirdim, yaptım diyor. Düşün. Beyaz dudu topluyor. Hamura kaynatıyor, eziyor, hamura karıştırıyor. Onu ufak ufak şeyler bir şeyler yapıyor. Pişiriyor, kara fırında kızartıyor. Pekmez veya üzüm suyu, şurup, üzüm suyu şurubu döküp çocuklarına tatlı yediriyor. Yani eski insanlar böyle gelmişler arkadaşlar. Biz ise böyle ne bileyim şimdi şifa için yapıyoruz diyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Tepittiğimiz makarnanın yufkalarını hemen keseceğiz. Kesmezsek kurur ve kesmekte zorlanırız. Evet. Kesemeyiz yani, bükülmez, kırıklanır. Hadi ya Allah, bismillah. La havle ve la kuvvete illa billah. Hadi Rabbim kolaylığını versin. Köylerde bir kişi açar, bir kişi tepitir, diğer kişi de hızlı hızlı doğrardı. Yani makarnayı keserdi. Şimdi hamuru yoğur. Yalnız aç, pişir, kes. Bu da güzel. Bu da güzel. Kuruması için, kızarması için fırına verelim. Kurusun. Bakın nasıl güzel oldu. İpek gibi. İnce ince keseceğim bunu. İnce ince güzel oluyor makarna. Ne kadar güzel oldu değil mi? Rengi, görüntüsü, kesmem. Maşallah yazın arkadaşlar. Maşallah deyiverin karadutlu erişteme. Makarnamız kuruyor. Çok güzel kurudu. Şöyle kızarıyor. Oh mis mis. Mis oldu arkadaşlar. Uzun uzun Ülker abla dediniz ya, bu tavaya atınca kırılıyor. Şöyle kırıklanıyor zaten. Yani sıkıntı yok uzun olmasında. Karıştıran da güzelce altı üstü kızarsın. Heh. Şifalı karadut suyunda kesme makarnamız güzelce kuzine sobanın fırınında kurudu ve kızardı. Pişirme zamanı. Bismillahirrahmanirrahim.
Erişte makarnamızı yağda güzelce kavuruyoruz. Kavurmamız lazım lezzetli olması için. Hamuruna tuz ekledik ama biraz da böyle atalım. Belki tuzu hafif olabilir. Yağda kavurduk. Yeter kadar su. Şöyle. Pilav pişirir gibi. Kapağını kapatacağız. Suyunu çekesiye kadar kaynayacak. Suyunu çekti. Kapatacağım ve demlemeye bırakacağız. Demledikten sonra servise hazırdır. Bu kadar kolay erişte pişirmek. Yapıp yiyenlere afiyet olsun, şifa olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videoya beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz başka başka videolarda.